Yarıştayız kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün Finger Lakes yarış programıyla karşınızda olacağım. 9 koşulu bir yarış programı var. Birinci altılı saat 8'de başlayacak ve 9 koşulu programda çalışmalarımı sizlere aktarıp umarım fayda sağlarım. Bu şekilde bir girizgah yaptıktan sonra sizlerden tabii ki her zaman olduğu gibi yayınımıza bir beğeni, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmanızı rica edeceğim. Yorumlar kısmından da görüş, düşünce ve önerilerinizi ve program dahilinde sormak istediğiniz sorular varsa da bana iletmenizi rica ederim. Memnuniyetle yorumlarınızı yer vereceğim ve cevaplayacağım. Bu hatırlatmayı yaparak biz hemen birinci koşuyla birlikte programa startı verelim. Birinci koşunun bilgilerini şu an ekrana vereceğim. Evet, birinci koşunun bilgileri şu an ekrana geldi. Dediğim gibi saat 8'de start alacak birinci altılı. Birinci altılıda bir saniye müsaadenizi isteyeceğim. Sadece affınıza sığınarak. Evet. Baktığımızda ilk koşu 7 atlı bir mücadele olacak. Dişilere ait şartlı bir mücadele. 1200 metre kum pistte gerçekleşecek bu koşu.
Burada koşu gidişatına baktığımızda öncelikle 5 numaralı Tale of the Tale'in liderliği üstlenmesi olası gözüküyor. Yakın takipte de 7 numaralı Beatus Bengel isimli kısrağı izleyeceğiz yarışın başında. Ben bu koşuda risk almayı uygun görmüyorum ve tüm kuponlarda burayı hepsi seçeneğini tercih etmenizi tavsiye edeceğim. Fakat tabii ki bir sıralamamız olacak. Favorim 2 numaralı Moonlight Weekend olacak. Safkan sınıf düşerek uygun bir gruba geliyor. Şimdi daha önceki start aldığı koşu grupları Saratoga, Belmont, Aqueduct gibi iyi gruplarda, yani iyi hipodromlarda boy göstermişti. Bugün sınıf düştü. Finger Lakes'e geliyor. Baktığımızda Saratoga'da 849'luk bir galobu var. Bence bu grupta mutlaka iyi bir yarış çıkaracaktır. Çünkü rakipler tam dişine göre. O yüzden Moonlight Weekend'i ilk sıradan yazmamız gerekiyor. Rakip olarak 5 numaralı Tale of the Tale. Az önce koşu gidişatında da vurgu yaptığım gibi buranın bence en süratli ismi ve Vekoma temsilcisi startla beraber liderliği üstlenip bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak. Üçüncü sıradan da Beatus Bengel diyeceğim. Bu kısrakta 5 numaralı Tale of the Tale'e yakın takipte kalıp bu kısa mesafeli yarışta düzlüğe kazanır pozisyonda çıkacaktır. Vereceği mücadele neticesinde Beatus Bengel'da bu grupta şansı bence az değil. 2-5-7 günün birinci koşusunda ön planda tuttuğum 3 isim olsa da dediğim gibi ben burada risk almayı uygun görmüyorum. 1, 3, 6 ve 4 numaralı atlara da şans verilmesinden yanayım. Ve bu şekilde ilk koşuyu tamamladık. İkinci koşuya geçiyoruz. İkinci koşunun bilgileri şu an ekrana geldi. Hemen yolumuza devam edeceğiz İkinci koşuyla beraber. Evet, ikinci koşuyla devam ediyoruz sevgili izleyenler. Baktığımızda 1670 metre kum pistte start alacak olan bu koşuda 6 atın mücadelesini izleyeceğiz. Burada ben toplam 4 ata şans verdim sevgili izleyenler. Bunlardan ilki 3 numaralı Three Point Strut olacak. Three Point Strut bu koşuya 848.40'lık bir galopla iştirak edecek. Son koşu performanslarında iyi duruma geldiğini gösterdi özellikle. Bugünkü rakipler de gayet dişine göre. Ön grup beklemesi yapacaktır. Burada 5 numaralı Jakes Orchard'ın liderliği üstlenme ihtimali yüksek. Koşu gidişatına da belirtecek olursak Jakes Orchard'ı takipte hatta baskı bile yapabilecek 1 numaralı One More olacak. Bu iki atın tempoyu yükseltme ihtimali var. O yüzden bu iki atın arkasına 3-4 şeklinde konumlanacak olan Three Point Strut'un ben şansını yüksek görmekteyim. Rakip hanesinde Öncelikle 6 numaralı Joe West diyeceğim. Joe West bugün takı değişikliğiyle geliyor. Kapalı gözlüğü çıkartılıyor. Önlerde giden bir isim bu da. Dediğim gibi bu az önce söylediğim Jake's Orchard ve 1 numaralı One More ikilisinin arkasında yer alacak bir diğer isim de Joe West olacak. Bu takı değişikliği işe yarayabilir. Bu öndeki ikiliden viraj üstüne sıyrılıp mücadeleden galip ayrılmaya çalışacak. Cazip konumda şu an %5 AGF'si var. Ama ben ikinci sıradan mutlaka yazmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında da 2 numaralı Kiss Me, Hold Me, Thrill Me ve 4 numaralı Burn Notice de burada uygun grupta şans arayacak ve etkili jokeyleriyle de şanslarını hiç de az görmediğim iki isim olup 3, 6, 2, 4 günün ikinci koşusunda sizlere önereceğim isimler sevgili arkadaşlar. Ve bu şekilde ikinci koşuyu da tamamladık. Üçüncü koşunun bilgilerini şu an ekrana veriyoruz ve yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi üçüncü koşuya baktığımızda 1100 metre mesafeli kum pist mücadele 1 ve 7 ekürüydü fakat 1 numaralı Bastino Santino yarıştan çıktı <clears throat> ve 6 atın start alacağı bu koşuda sizlere alternatif bir banko önerim olacak. Bu isimde 5 numaralı He Has It All. Son iki yarışını kazanarak geliyor ve özellikle son koşusunda çıktığı gibi beyaz bayrağı ayna yarışı yaparken tabiri caizse arka grubu adeta dağıttı ve iyi bir dereceyle bugünkü jokey idaresinde koşuyu kazanma başarısı gösterdi. Şimdi koşuda baktığımızda ön tarafı isteyecek çok isim var. Yani neredeyse 7 numaralı Safkan hariç diğer atların hepsi önlerde giden isimler. Fakat ben He Has It All'un son koşusundaki tempo geçişlerine baktığımda kendisine tabii ki baskı gelecek ama <clears throat> 1100 metre mesafeli yarışta rakiplerinin presini aldırmadan kendisini fotoya atabileceğini düşünüyor ve ekonomik kuponlara banko olarak öneriyorum. Fakat dediğim gibi ön tarafta gitmeyi seven isimlerin çokluğunda olur da çok sert tempolar olursa ve He Has It All bugün son metrelerde sallanırsa devreye girecek ilk ismin 3 numaralı Stars and Stones olacağını düşünüyorum. İstikrarlı yarışlarına devam ediyor. Ön taraf baskısını yapan ve son metrelere kadar mücadele içerisinde kalabilen bir isim. He Has It All'un bence ön tarafta en yakın markajında kalacak isimlerden biri olan Stars and Stones da rakibinin durduğu yerde devreye girip burada kazanan isim olabilir. İlk rakiptir. Son olarak da 7 numaralı Apollo Code. Dediğim gibi rakiplerin tamamı önlerde giden isimler. Apollo Code burada grubun tam gerçek sprinter diyebileceğimiz ismi. Fakat biraz ağır kanlı, devrini geç buluyor. Olur da bugün o sprintini doğru zamanda ayarlayabilirse ve öndeki çok sert tempodan da faydalanabilecek pozisyonda sprint koridorunu da bulursa Apollo Code Az farklı da olsa bence kazanabilecek form durumuna sahip. O yüzden geniş kuponlar mutlaka 7'ye de şans versin. 5 numara ekonomik kuponlara banko. Rakip hanesinde ise 3 ve 7'yi öneriyorum sevgili arkadaşlar. <clears throat> Ve böylece ilk 3 koşuyu tamamladık. Yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Barış Yavaş'ın, Barış arkadaşımın bir mesajı var. Emeğine sağlık kardeşim, bol şanslar demiş. Sadece bir mesajımız var şu an. O da Barış'tan geldiği için Barış'a da selamlarımı gönderiyorum. Ona da tahminlerinde başarılar diliyorum. Ve bu şekilde 3 koşuyu tamamladık sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden biz devam edelim. 4. koşu bilgileri şu an ekrana geldi. 4. koşuyla, yani ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baktığımızda 1100 metre mesafeli kum pistte gerçekleşecek bu koşu 1 ve 9 numaralı atlar ekür olarak start alacak ve bu koşuda size toplamda 6 isimden bahsedeceğim ve her kuponda ayrımsız bir şekilde bu 6 ismin olmasını tavsiye ediyorum. Bunlardan favorim çok cazip konumda start alacak olan 3 numaralı Devili olacak. Devili'nin son iki koşu performansı kesinlikle aldatmasın. Yani 5. 8. gözüküyor ama bu grupta iş yapmasına yetecek form durumuna kesinlikle sahip. Yani o 5. ve 8. performansında bugünkü rakiplerine nazaran bir tık daha iyi isimlerle mücadele halindeydi ki genel görüntü anlamında da ben kesinlikle kötü bulmadım. Yani onu özellikle belirtmek istiyorum. 3 numara Devili bugün bence mutlaka ve mutlaka iyi bir yarış çıkaracaktır. Çünkü bu grup tam dişine göre. O yüzden ilk sıradan mutlaka 3 numara Devili'yi yazalım. Aman dikkat diyorum. Sonrasında 8 numaralı Flatteris Music son koşusunda buradaki çoğu rakibiyle birlikte start aldı. 1, 2, 4, 5, 6 bu atlarla birlikte start aldı ve ciddi bir favoriydi o gün. Çünkü ciddi favori olmasına sebep olan gerekçe bir önceki koşusunda ikinci olurken bu rakiplerinin çoğunu çok kolay bir şekilde geride bırakmıştı. Fakat o son koşusunda ciddi favori olarak katıldığı koşuda bekleneni veremedi. Zaten buradaki rakiplerinden 2 numaralı Coffee Futures'ı geçildi ve 6 numaralı Ramon ve 1 numaralı Fedelia da yaklaştı son metrelerde bu ata. Yani o görüntüsü hiç hoş değildi. Yani sürdürek çıkan bir atın son metrelerdeki bu görüntüsü iyiye işaret değildi. Fakat yine de o gün eksik koşmuş olabilir. Bir önceki koşu performansına dediğim gibi bunları çok rahat geçtiği için biz bir şans daha vermek zorundayız ve 8 numaralı Flatteris Music'i ikinci sıradan yazmak zorundayız. Sonrasında 7 numaralı MAS Service diyeceğim. Ara sonrası katılmış olduğu koşuda 3. olurken gayet tatminkar bir yarış sergiledi. 1100 metre mesafeli koşuda. Bugün baktığımızda bir kapalı gözlük ilavesi var.
Bu kapalı gözlük ilavesiyle bugün son metrelerde etkili ataklarla belireceğini düşünüyorum. O yüzden MAS Service'ı da 3. sıradan sizlere tavsiye ediyorum. 9 numaralı Make Joy Full Noise bu gruptan ayrı gruplarda start alan bir isim. Ve bu rakipler yanında bence iş yapabilecek form durumuna da kesinlikle sahip. 9 numaralı Make Joy Full Noise önde oluşacak sert tempodan istifade edebilir. Aman dikkat diyorum. 6 numaralı Remon son yarışında az önce bahsettiğim gibi 8 numaralı Flatteries Music ve Coffee Futures'ın arkasında dördüncü olurken rakiplerinden daha diri bir şekilde fotoya geçti. Onu özellikle belirteyim. Son metrelerde fotoya girişiyle rakiplerinden daha dikkat çekiciydi. Bugün yine benzer sprintle bu sefer rakiplerini mağlup edebilir. Ve son olarak da 2 numaralı Coffee Futures diyeceğim. Süratli bir isim. Bugün yine kulvar avantajıyla muhtemelen liderliği üstlenecek. Buradaki rakiplerinin çoğunu geçti. Bugün yine benzer bir yarış yapabilirse ilerleyen yaşına rağmen bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. 3, 8, 7, 9, 6, 2 her kuponda olması gereken ayrımsız 6 isim olarak sizlere tavsiye ediyorum dostlar. Ve 5. koşuyla yolumuza devam ediyoruz. 5. koşunun bilgilerini hemen ekrana verdim. Evet, 5. koşunun bilgileri şu an ekranda. Baktığımızda 1670 metre mesafeli kum pist mücadele. Burada bir numaralı Safkan start almayacak. Onu özellikle belirtelim ve 9 atın mücadelesini izleyeceğiz. Burada sizlere bir bank önerim olacak. Bu isimde 5 numaralı Viking Warrior. Şimdi Viking Warrior son yarışında güzel bir galibiyete imza attı arkadaşlar. Sınıf düşerek geldiği bir koşuydu. Daha önce Belmont'ta ve Aqueduct'ta start almıştı. Artık oralarda herhalde istenilen yarışları yapamayacağı anlaşılınca Finger Lakes'in yolunu tuttu ve 1650 metreli mesafeli koşuda düzlüğe çok kolay bir tempoyla çıkıp devamında da sprintinin akışını sağlayarak fotoya net bir şekilde önde geçmişti bugünkü jokey idaresinde. Şimdi bugün koşu gidişatına baktığımızda aslında bir numaralı safkanın yarıştan çıkması beni memnun etmedi. Çünkü önde kaçan, öndeki tempoya etki edecek bir isimdi. Fakat yine de bir numara olmasa bile burada 9 numaralı Percy, 10 numaralı Dancing with Jake ve bunlara eşlik edecek 7 numaralı Break the Fall. Yani bu 3 at ön grup atları. Özellikle Percy kulvar dezavantajı nedeniyle doldurup liderliği almak için efor harcayacaktır. Keza dediğim gibi 7 ve 10 numaralı atlar da önde mutlaka buluşacaklardır. Ben koşu temposunun bir numara yarıştan çıkmasına rağmen yine de belli bir noktadan sonra yüksek geçmesini bekliyorum. Ve bu doğrultuda 5 numaralı Viking Warrior'ın son yarışına yaptığı gibi viraj üstünde ataklarına başlayıp etkili sprintiyle bir kez daha fotoyu önde geçmesini bekliyor. Ve siz yarışta izleyenlerine net bank olarak öneriyorum sevgili izleyenler.
Böylece 5 koşuyu tamamladık ve 6. koşu, yani 1. altılı ganyanın son ayağıyla yolumuza devam ediyoruz. 6. koşunun bilgilerini şu an ekrana verdim. Baktığımızda bu koşuda 1200 metre kum pistte gerçekleşecek ve 7 atın start alacağını görüyoruz. Çünkü 4 numaralı Tapit Happy John start almayacak. Zaten 1035 gündür start almıyordu. Çok uzun bir aradan gelecekti. Fakat start almayacağı bilgisi nedeniyle 7 atın mücadelesini izleyeceğiz. <clears throat> Ben burada <clears throat> affedersiniz 3 atı ekonomik kuponlar için yeterli görmekteyim. Bunlardan ilki 7 numaralı Creation of Adam. Şimdi baktığımızda son dönemde ara sonrası yapmış olduğu iki koşu performansı kesinlikle tatminkar. Zaten bir kere foto önüne geçti ve bir kere de üçüncü oldu. Bu koşu öncesi yapmış olduğu 848.40'lık galobu da gayet tatminkar, iyi bir derece çıkarmış. Antrenör jokey kombinasyonu olarak da baktığımızda bu iki isim bir araya geldiğinde son iki haftada katılmış oldukları 7 koşudan 4 birincilik, 1 ikincilik, 1 de üçüncülük çıkarmışlar ki gayet iyi bir yüzde yakalamışlar. O yüzden gerek antrenör jokey uyumu, gerek idmandaki son galobundaki güzel derecesi ve iyi form durumuyla 7 numaralı Creation of Adam benim sizlere favori önereceğim isim. Sonrasında 3 numaralı Cascade Cruiser diyeceğim. Safkan son iki yarışında bekleneni veremedi fakat sınıf düşüyor. Çünkü son iki yarışı Churchill Downs'ta Ellis Park'taydı. Bugün uygun bir gruba geliyor. Finger Lakes'te şans arayacak. Etkili jokey idaresinde bu grupta kesinlikle iş yapabilecek potansiyele sahip. O yüzden ikinci sıradan yazalım. Ekonomik kuponları önereceğim son isimse 2 numaralı This Time Yes olacak. Baktığımızda ön grupta giden ve son dönemde istikrarlı yarışlara imza atan Not This Time temsilcisi önüne alacağı özellikle 1 numaralı Makar ve 8 numaralı Last Drink, özellikle 8 numaralı Last Drink çok süratli bir isim. Bunların arkasında 3-4 şeklinde konumlanıp burada kazanıra girecektir. 7-3-2 bu doğrultuda ekonomik kuponlara ayrımsız önereceğim 3 isim. Fakat normal ve geniş kuponu yapanlar 6, 5 ve 8 numaralı isimlere de şans verebilir. Burada 1 numaralı Makar'a sadece şans vermedim. O da 8 numaralı Last Drink'in varlığından dolayı o yüzden liderliği alacağını düşünmüyorum. 8 numara daha baskın çıkacaktır. Makar'ın bu gidişatta bence şansı düşük. Ama yeri olanlar bir at dışarıda bırakmamak adına Makar'ı da yazabilir ama benim kurgumda yer almadı. Ve birinci altılı ganyanı sevgili arkadaşlar tamamladık. İkinci altılı ganyana geçiş yapıyoruz. 7. koşu Bilgiler şu an ekrana getirdik ve yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. 7. koşu baktığımızda 1100 metre mesafeli kum pist koşu. Bir saniyenizi rica ediyorum sadece. Evet, ekranı tam anlamıyla doğru noktaya getirdik. 7. koşu 1100 metre mesafeli kum pist mücadele. Burada baktığımızda 8 at start alacak ve ben bu koşuda açıkçası risk alma tarafında değilim. Bir numaralı Broken Hearted'ın mevcut form durumuyla burada şanslı olacağını düşünmediğim için sadece onu eledim ve geri kalan tüm atlara ben şans verdim. Yine de bir sıralama verecek olursak 3 numaralı When Love Takes Over favorim olacak. Baktığımızda bu yarışa 848.99'luk galopla iştirak ediyor. Süratli bir isim. 8 numaralı rakibinden ben daha süratli olduğunu düşünüyorum. İstediği liderliği ele geçirebilirse 1100 metre mesafeli bu koşuda bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. O yüzden ilk sıradan yazalım. Sonrasında uygun grupta koşacak olan Kinice temsilcisi, özür dilerim, Boston Stones temsilcisi 5 numaralı Almendero bence bu grupta mutlaka yazılmalı. Form durumu gayet yeterli. Sonrasında 2 numaralı Morning Cup istikrarlı yarışlarına devam ediyor. Ön grupta giden bir isim. Ben 2-3 şeklinde konumlanacağını düşünüyorum bugün. Etkili jokey Kyber Koa idaresinde Morning Cup'tan da iyi bir yarış gelecektir. Sonrasında da sıralama verecek olursak rakip hanesinde 6, 4, 7, 8. Toplamda dediğim gibi 7 atı yazdık. 3, 5, 2, 6, 4, 7, 8. Bir numaraya şans vermedim. Mevcut formuyla burada ben ihtimal vermiyorum kazanacağına. O yüzden şans vermiyorum. Ve kaldı geriye iki koşumuz sevgili arkadaşlar. 8. koşunun bilgilerini ekrana getirelim ve yolumuza devam edelim. 8. koşuya baktığımızda 1200 metre mesafeli kum pist mücadele. Burada 2 numaralı Unbroken Chain start almıyor ve 6 atın mücadelesini izleyeceğiz. Şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Vermiş olduğum tahmin şu an bir tarihte yayınlanacak. Orada aslında tahminde bir rakip iki şeklinde iki yarıştan çıkınca ben size farklı bir atı rakip hanesine önereceğim. Olur da bir tarihte tahminimde 2 numarayı görüyorsanız orada dediğim gibi 2 numara start almayacağı için 6 numarayı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Böyle diyerek sizlere burada 1 numaralı Play'i ekonomik normal kuponlara bank olarak tavsiye ettiğimi söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Şimdi Play'in son koşudaki birinciliği oldukça etkileyiciydi sevgili arkadaşlar. Zaten sınıf düşerek gelmişti Aqueduct'ta ve bugünkü jockey Sofia Weiss idaresinde katılmış olduğu koşuda sert temposuyla çıktı, liderliği üstlendi ve net bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptı. Ve bu görüntüsüyle bence bu pistte iyi yarışlara imza atacağını da gösterdi. Bugün kendisine hani ön tarafta bir baskı yapabilecek 7 numaralı Scales of Gold ve 6 numaralı Rebel Invasion gözüküyor. Ama Play'in ben daha baskın karakteriyle burada bir beyaz bayrak aynı yarışı yapma ihtimali fazlasıyla yüksek görüyor ve ekonomik kuponlara bank olarak öneriyorum. Rakip olarak dediğim gibi 2 numaralı Unbreaking Chain diyecektim ama start almayacak. O yüzden rakip yazmak isteyenler 6 numaralı Rebel Invasion'ı mutlaka değerlendirsin. Baktığımızda Penn National'dan çok iyi galoplarla geliyor buraya. Son galobuna baktığımızda 47.86 ve binini 1.044 gibi iki tane dereceli işle geliyor. Bu galoplarını sahaya yansıtırsa bence play eksik koşması halinde 6 numaralı Rebel Invasion devreye girecektir. Geniş kuponlar mutlaka değerlendirsin. Ve günün son koşusuna geldik sevgili arkadaşlar. İkinci altılı ganyanı bu şekilde tamamlamış olacağız. Hemen bilgileri ekrana getirelim. Kalabalık bir koşu, son koşu ve bu kalabalık koşuda hemen bilgiler ekranda. Baktığımızda 1670 metre mesafede gerçekleşecek bu koşu maiden bir koşu. Bir numaralı Giant Impact start almıyor. 10 atın mücadelesini izleyeceğiz. Burada tüm kuponlarda ayrımsız bir şekilde 5 atın olmasını tavsiye ediyorum. Favorim 3 numaralı Fast Amendment olacak. Şimdi Fast Amendment son koşusunda 3. olurken aslında biraz nasıl diyeyim, öndeki tempo çok sertti ve bu sert tempoya erken dahil oldu. Aslında bu erken dahil olmasının da cezasını bu şekilde çekmiş oldu diyebiliriz. Ama yine de öndeki ikiliye zaten hiçbir şekilde düzlükte yaklaşamadı. Yine de üçüncülüğü kesinlikle tatminkardı. Yani o grupta bu performansıyla benden geçer not aldı. Bugün daha bir müsait gruba geliyor. Baktığımızda kapalı gözlük kapalı gözlük takası bugün çıkarılıyor. Yani normalde kapalı gözlük de start almıştı. Bugün bu takı değişikliğiyle olumlu bir yansıma yapabilir. Startla beraber ön tarafa gidecek 11 numaralı Ten Run Rule. Onun dışına baktığımızda 6 numaralı Tip of the Boat, 10 numaralı Last Vintage gibi isimler var. Fast Amendment son yarışına yaptığı gibi ön grupta bu sefer sabırlı bir bekleme yarışı yaparsa, yani doğru yerde yürürse bence Maiden'a veda etmeye en yakın isim olacaktır. İlk sıradan yazalım. Sonrasında 4 numaralı Good As He Gets diyeceğim. Bu safkan da son yarışında 4. olurken aslında yani iyi bir favoriydi, iyi bir oran almıştı. Çünkü Saratoga'dan geliyordu. Sınıf düşerek gelmişti. Fakat dördüncü oldu. Aslında biraz hayal kırıklığı yarattı ama çok da kötü koştuğunu düşünmüyorum. Yani dördüncü performansı kesinlikle kötü değildi. Bugün daha da bir uygun gruba geliyor o koşuya nazaran. O yüzden bu grupta kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor.
Christopher Elliott idaresinde ben 4 numaralı Safkan'dan da iyi bir yarış beklediğimi belirtmek istiyorum. Zaten son galobunda da 49.30 yaparken iyi durumda olduğunu gösterdi. Sonrasında da 2 numaralı Here Tickle diyeceğim. Here Tickle son yarışında starttan 4 boy geç çıktı arkadaşlar. O da Gulfstream Park'tan gelmişti. Genelde orta mesafelerde start alıyor ve son yarışında 1200 metre boy gösterdi. Start çıkışı 4 boy geç çıktı. Zaten devrini geç alan bir at. Gulfstream Park'taki yarışlarından edindiğim izlenim olarak söylüyorum. 1200 metrede 4 boy geç çıkınca buna rağmen 5. olması bence tatminkardı. Yani düzlük görüntüsünü ben beğendim. Bugün 1670 metreye geliyor. İdeal mesafesine çıkacak 2 numaralı Here Tickle. Bence bu mesafede startta normalde zaten start sorunu yok. Bugün düzgün bir çıkış yapacağını da hesaba katarsam Here Tickle mutlaka yazılması gereken bir isim. Sonrasında 5 numaralı Paul Michaud diyeceğim. Paul Michaud da 3 numaralı Fast Edmonton start aldığı koşunun dördüncüsü. Çok da ezilmedi. O da önlerde konumlandı. Hatta viraj üstünde biraz da kapanma yaşadı. Orada bir hafif ritmini bozdu açıkçası. Bugün ön grupta gidecektir. O koşusunda yaptığı gibi 5 numaralı Paul Michaud. Ben tatminkar dördüncülüğüyle bugün etkili jokey idaresinde iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ve son olarak 9 numaralı Whiskey Friends diyeceğim. Ara sonrası katılmış olduğu 3 koşu performansı da fazlasıyla iyi. O da zaten Aqueduct'tan geldi. Son iki yarışını Finger Lakes'te start aldı 6 ay ara sonrası. Özellikle son koşusunda düzlükte iyi bir ara kapattı. Yani çok güçlü ataklara belirdi ama artık kendisi için yarış bitmişti, yani yetişemedi. Bugün ilk defa böyle bir mesafeye çıkıyor. 1670 metrede boy gösterecek. Eğer ki sprintini bu mesafeye yayabilirse önde de belirli bir tempo oluşma ihtimali de açıkçası var. O yüzden Whiskey Friends'ten son metrelerde etkili bir sprint izleyebiliriz. 3, 4, 2, 5, 9 günün son koşusunda benim sizlere önereceğim ayrımsız 5 isim sevgili izleyenler. Ve böylece 9 koşulu Finger Lakes yarış programını tamamlamış olduk. Hemen gelen birkaç mesajımız var. Onları da okuyalım ve programı bu şekilde kapatmış olalım. Hakan Duran'dan bir mesaj var. İyi yayınlar kardeşim, eline sağlık demiş. Hakan abiye de selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum. Ona da tahmininde bu akşam başarılar dilerim. Ve Eren Şengül, Eren abi iyi yayınlar Ünal, bol şanslar demiş. Eren abiye de mesajı için teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimi ona da iletiyorum. Ve böylece mesajlarımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. 9 koşulu Finger Lakes programını sizlere yapmış olduğum çalışma neticesine aktardım. Güzel bir program var. Ben başarılı olacağımıza inanıyorum. Dün Saratoga'da Önerdiğim atlar kafamdaki senaryo doğrultusunda pek de iyi yarışlar yapamadı. Ama bugün Finger Lakes'te ben iyi bir netice alacağımıza inanıyorum. Saat 8'de başlayacak altılımız, kuponlarımızı ona göre hazırlayalım. Önce kendi tuttuklarınız, sonra benden aldıklarınız diyeyim. Ortaya çıkan tablo sonucunda umarım biletleriniz isabet sağlar. Bu doğrultuda herkese bol şanslar diliyorum ve bu yayında emeği geçen arkadaşlarıma da teşekkür ederek programı sonlandırıyoruz. Herkese iyi akşamlar.